Hepinize merhaba arkadaşlar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugün yine bedava Tron kazanabileceğimiz bir siteden bahsediyorum. Sitemizin ismi TronPick. Zaten sitenin daha önce de birçok videosunu çekmiştim. Bugün arkadaşlar bakın tekrar bir video çekiyorum. Sitenin linkini zaten bu videonun açıklama ve yorum kısmında bırakıyorum. Oradan tıklıyorsunuz arkadaşlar. Kaydoluyorsunuz. Kaydolduktan sonra arkadaşlar sistem size mail adresinizi onayladığınızda on tane bonus faucet veriyor. Buradan bedava roll kısmına tıklayarak bonus faucet yapabiliyorsunuz. Ondan sonra burada saatlik kazanç var arkadaşlar. Burada seviyeler var. Mesela ilk kaydolduğunuzda stone seviyesinde oluyorsunuz ve sıfır sıfır beş tron kazanıyorsunuz saatlik. Sonra seviyeniz yükselince sıfır sıfır bir, ben şu an sıfır sıfır iki tron kazanıyorum her saat. Saatlik otuz trona kadar seviyenizi yükseltebiliyorsunuz arkadaşlar. Bakın burada ben robot değilim doğrulamasının çözmemiz gerekiyor. Şimdi buradan bakın claim kısmına tıklıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi sıfır sıfır iki tron kazandım. sıfır sıfır dört oldu. Şimdi nasıl seviyemizi yükselteceğiz derseniz arkadaşlar. Bakın burada average kısmı var. Mesela elli tronluk oyun oynarsanız ikinci seviye oluyorsunuz. beş yüz tronluk oyun oynarsanız üçüncü seviye oluyorsunuz. beş bin tronluk oyun oynarsanız dördüncü seviye. Böyle arkadaşlar master seviyesine kadar yükselebiliyorsunuz ve saatlik otuz tron kazanabiliyoruz. Oyunlar için bakın üstten games kısmına tıklıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar burada birçok oyunlar var. Mesela dice kısmına gelelim. Bakın mesela arkadaşlar burada sıfır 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 sekiz tronluk bir oyun oynuyoruz. Burada mesela auto diyoruz. En başa getiriyoruz ve auto dice diyoruz. Şimdi biz burada tron kazanıyoruz arkadaşlar. İşte görmüş olduğunuz gibi bakayım her saniye artmakta. Böylece şansınızı kullanarak ve az bir riskle buradan hesabınızdaki tronları katlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani bu şekilde oyun oynuyorsunuz. Onun dışında bakın mesela burada çark oyunda var. Burada arkadaşlar sıfır x ile üç x arası bir kazanç veriyor. Mesela diyelim spin dedik. Bakın üç x verdi. Üste bakayım arttı görmüş olduğunuz gibi böyle şans oyunlarını oynayarak kazancınızı katlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Ha isterseniz tabi yatırım da yapabiliyorsunuz ve onu da katlayabiliyorsunuz. Bakın şimdi onu da göstereyim. Mesela deposit kısmına geliyoruz. Diyelim buraya on tron attınız ve oyunlar oynayarak on tron yükselttiniz. Ondan sonra çekebiliyorsunuz. Bakın burada bize bir tron cüzdan adresi vermiş. Bunu buradan bu şekilde kopyalıyoruz ve buraya arkadaşlar istediğimiz miktarda, istersek bir tron istersek yüz tron fark etmez. Bir tron yatırım yapıyoruz ve o tronlarla da oyunları oynayarak tronlarımızı katlayabiliyoruz arkadaşlar. Ondan sonra çekim kısmı için bakın burada Withdraw kısmı bulunmakta. Minimum çekim on beş tron. Her çekimde sıfır nokta iki tron bir fee ücret alıyor. Ben de arkadaşlar daha önce dört tane çekim yaptım. Görmüş olduğunuz gibi. Buraya tron cüzdanı adresinizi, buraya çekmek istediğiniz miktar yazıyorsunuz. Ben robot değilimi doğruluyorsunuz ve withdraw'a tıklayarak buradan çekiminizi gerçekleştiriyorsunuz. Çekimler de zaten bir iki dakika içerisinde geçiyor arkadaşlar. Ondan sonra bakın referans kısmı için buradan affiliates kısmı var. Benim seksen bir tane referansım var arkadaşlar. Bakın sıfır nokta yetmiş dört tron birikmiş. Claim dedim. İşte görmüş olduğunuz gibi bakiyen arttı. Referanslar yatırım referanslar yatırım yaparsa yüzde beşlik, referanslar oyun oynarsa da yüzde sıfır nokta dört bir kazanç veriyor arkadaşlar. Referanslardan ne kadar kazandığınızda böyle hepsini görebilirsiniz. Evet arkadaşlar, benim söyleyeceklerim bu kadardı. Site çok güzel bir site ve yedi aydır ödemelerini yapmakta olan bir sistem, yani çok uzun süredir devam eden bir sistem. Siz de buradan isterseniz yatırım yaparak, oyunlar oynayarak paranızı katlayabilirsiniz. İsterseniz yatırımsız olarak ve referans yoluyla da güzel kazançlar elde edebilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın.